Zamanın birinde oldukça zengin olan bir kral yaşarmış. Fakat bu kral çok mutsuzmuş. Çok uğraşsa da ne var ki asla mutlu olamıyormuş. Ülkede bulunan bilge bir kişiyi huzura çağırmış ve nasıl mutlu olunacağını sormuş. Bilge kralın bu sorusuna şöyle cevap vermiş. Saygıdeğer kralım, mutsuzluktan eğer tamamen kurtulmak istiyorsanız mutlu bir adam bulmanız gerekir. O adamın gömleğini giydiğiniz zaman gerçekten de mutlu olursunuz. Bunu duyan kral hemen adamlarına emir vermiş ve ülkede mutlu bir adam bulmalarını emretmiş. Kralın adamları aramış, taramış fakat her ne hikmetse ülkede mutlu bir insan, mutlu bir adam bulamamışlar. Hepsinin kendince dertleri ve mutsuzlukları varmış. Adamlar mutlu bir adam bulamadan saraya dönerken oldukça eski bir kulübeden şöyle dua edildiğini işitmişler. Allah'ım şükürler olsun, bugün de karnım doydu, sağlığım da pek yerinde. Şimdiye kadar hep rızkımı verdin. Bu dünyada inanıyorum ki benden mutlusu yok. Bunu duyan kralın adamları mutlu birini buldukları için sevinmişler. Hemen adamın gömleğini almalıyız ve krala götürmeliyiz diye düşünmüşler. Ancak kulübeye girdikleri zaman adamın üzerinde bir gömlek bile olmadığının farkına varmışlar. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, hayat devam ederken insanlar hep mutluluğu ararlar. Sahip olduğu ile yetinmeyip hep daha fazlasını, hep daha fazlasını isteyen insanlar bu dünya hayatında asla mutlu olamazlar. Fakat mutluluğu kendi içinde arayan insanlarsa hep mutlu olurlar. O yüzden kimseden bir beklenti içinde olmadan, yüreğinde çok fazla ağırlık taşımadan, elindekilerin kıymetini bilerek yola devam et ki hayatın gerçek lezzetinin farkına var. Şunu da asla unutma. Mutluluk, iyilik yapan, inançlı, sevgi dolu yüreklerde çiçek açan bir cennet çiçeğidir. İki cihanda da, hem bu dünyada hem de öteki dünyada mutlu olman dileklerimle Allah'a emanet ol.